Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Hobileri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem güzel hem şık harika bir örgü modelinin yapım aşamasını birlikte yapacağız. Sizler de hazırsanız bu güzel modeli sevgili hanımlar hep birlikte yapalım. Öncelikle sizlerden bir ricam olacak. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Abone olmak ücretsiz sevgili hanımlar. Zil butonuna da basarsanız benim yapmış olduğum tüm videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsiz. Evet güzel hanımlar, güzel modelimizin yapım aşamasına hemen geçelim. Oldukça kolay, güzel, gösterişli, en güzel, en kolay örgü modellerinden bir tanesi. Evet şöyle Love Dye'ın sevgili hanımlar, gördüğünüz üzere BİM'den almış olduğum bir ip, harika altın ilmek ipiyle modelimi anlatacağım sizlere. Şöyle orta incelikte bir ip sevgili hanımlar. Hem güzel hem şık doku, yani örgü dokusu çok güzel bir ip. Gerçekten ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Şöyle anti pilik bir ip sevgili hanımlar. yüzde yüz anti pilik bir ip. Nerede yazıyordu? Evet şurada. yüzde yüz anti pilik bir, bir ip sevgili hanımlar. Evet görüyorsunuz. Hemen yüz gram iki yüz elli metre. Hemen burada da renk numaramız var sevgili hanımlar, görüyorsunuz. Evet şimdi modelimizin yapım aşamasına hemen geçelim arkadaşlar. Modelimizin yapım aşaması çok çok kolay, çok basit bir model. Şöyle ben ilmeklerimi çizdim. üç numaralı da şiş kullanacağım. İnşallah hoşunuza gidecek güzel bir modelin aşamalarını hep birlikte yapalım. Evet güzel hanımlar, modelim yedi ve yedinin katlarından oluşan harika güzel bir model. Evet bir ilmekte kenar ilmeğinde modelimizi tamamlamak için atıyoruz. Hemen şöyle bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burası bir model. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu ikinci model. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu üçüncü model. Bakın yedi ilmekte bir model. Bir tane de fazladan ilmeğimiz var. Bu da modelimizi tamamlamak için. Evet güzel hanımlar, hemen modelin yapım aşamalarına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Kenar ilmeğimi yeni başladığım için hemen örüyorum. Evet bu şekilde. Şimdi iki tane düz örüyorum. Bir, iki. Kenarda yapıyoruz bunu. Kenar ilmeğim. İki tane düz sevgili hanımlar. Hemen iki tane ters. Bakın iki tane ters, iki tane düz. Bakın iki tane düz, bir ilmek ters. Bakın iki tane düz. Modelin arka yüzünde zemin hazırlığı bu sevgili hanımlar. Bakın şöyle iki düz, bir ters, iki düz, yine iki tane ters. Bu şekilde iki tane ters, iki tane düz, bir tane ters, iki tane düz. Bakın bu şekilde iki düz, bir ters, iki düz, iki tane ters yapıyorum. Burada da son olarak iki düz ve kenar ilmeği. Evet, zemin hazırlığımızı yaptık sevgili hanımlar. Modeli şimdi ön yüzde kurulumuna başlayacağız. Burası bizim zemin hazırlığımızdı. Modeli kurarak zemin hazırlığı yaptık. Evet, şimdi sevgili hanımlar hemen modelimizin birinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın iki tane ters örüyorum. Modelimin birinci sırasında iki tane ters. Bakın burada benim iki tane düz ilmeğim var. Birinci düzü örüyorum. Şişimin başını doluyorum. İkinci düzümü örüyorum. Bu şekilde. İki tane ters. Bakın. İki tane ters. Bakın burada bir düz ilmeğim var. Bu düz ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. Tekrar buradaki iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Bakın. Bu e, örmeden aldığım ilmeğin sağında iki ters, solunda iki tane ters ilmek var bakın. Tekrar burada iki tane düz ilmeğim var. Birincisini ördüm, bir doladım. Hemen sıradaki ilmeği ördüm. Bakın. Tekrar iki tane ters, bir tane düz ilmeğim var. Bakın örmeden alıyorum. Bir tane düz ilmeği her zaman ön yüzden örmeden alıyoruz. Arka tarafta örüyoruz arkadaşlar. İki ters. Bakın iki tane düz ilmeğim var. Hemen birincisini örüyorum. Bir doluyorum. İkincisini örüyorum. Burada iki tane ters ilmeklerimi yapıyorum arkadaşlar. Ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin ikinci sırasında ve arka sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane düz yapıyorum. Modelin arka yüzünde. Bir tane ters. Bakın. Arttırdığım ilmek ters. Yine bir tane ters. Yani ön yüzde iki tane düzümüz vardı. Ortada bir arttırma yaptık. Sağda ve solda birer düz yapmıştık ya arkadaşlar. Arka yüzde bu ilmekler üç tane ters. Şimdi iki tane düz. Örmeden aldığımız ilmek var bakın. Ters örüyoruz. Ön yüzde örmeden alıyoruz bu ilmeği. Arka yüzde ters örüyoruz. iki düz, iki ters, pardon üç ters. Evet bakın.
iki düz, bir ters örmeden aldığımız ilmek, iki düz, bir ters, iki ters, üç ters, iki düz ve kenar ilmeğini ördüm. Evet, modelimizin ikinci sırasında bu şekilde yaptık sevgili hanımlar. Şöyle göründüğü üzere. Gerçekten güzel ve harika bir model sevgili hanımlar. Beni izlediğinize değecek, ördüğünüze değecek harika bir model. Evet, modelimizin üçüncü sırasında kenar ilmeğimi aldım. İki tane ters yapıyorum bakın. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters. Şimdi burada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Üç tane düz bakın. İki tane ters. Bu düz, tek düz ilmeğini örmeden alıyorum. Yine iki tane ters. Üç tane düz ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Modelin üçüncü sırasında. Bakın. Yine iki tane ters. Yine örmeden alıyoruz. Bir tane düz ilmeği arada örmeden alıyoruz. İki tane düz ters. Üç tane düz. Bir, iki, üç. İki tane ters. Bir tane kenar ilmeği. Evet, modelimizin üçüncü sırasında da yaptığımız işlem bu sevgili hanımlar. Şimdi modelimizin dördüncü sırasında ve arka sırasındayız. İki tane düz yapıyorum kenar ilmeğinden sonra. Daha sonra bir ters, iki ters, üç ters. Kenar ilmeğinden sonra iki düz, üç ters, yine iki düz, bir ters. Ön yüzde örmeden aldığımız ilmek, bakın arka yüzde bir tane ters. Yine iki düz, iki ters, pardon üç ters, iki düz. Tekrar bir ters, iki düz, üç ters, iki düz, kenar ilmeği. Evet, modelin dördüncü sırasında hanımlar bu şekilde hazırladık ve modelimizin yine ön yüzüne geldik. Bakın şöyle bir görüntümüz var. bir, iki, üç model üzerinden ben modelimi anlatıyorum sizlere. Evet, şimdi modelin beşinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. iki tane ters yapıyorum bakın. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters. Şimdi bakın burada benim bir ilmek artışım var arkadaşlar. iki ilmekten üç ilmek yapmıştık. Şimdi burada üç ilmeğimi şişime alıyorum bakın. Bu şekilde arkadan iki ilmeğimi şişime alıyorum.
Bir ilmeğimi öne, iki ilmeğimi de arkaya takarak yerlerini değiştiriyorum. Birinci düzümü ördüm. Bakın burada bir artış yapmıştık. Bu iki ilmeği birlikte örerek ilmeğimizi eski sayına geri getirdik. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Şöyle. Tekrar iki ters yapıyorum. Aradaki düz ilmeğimi örmeden şişime takıyorum. İki tane ters yapıyorum. Tekrar üç tane düz ilmeğime geldi sıra. Bakın üç ilmeğimi de şişime alıyorum. Arkadan iki ilmeği hemen şöyle şişimize alıyoruz. Ön yüzden de tek ilmeği, yani ilmeklerin yerini değiştiriyoruz. Birinci düzümü ördüm. Bakın iki tane düz ilmeğim var. Biz e, ilmek artışı yapmıştık burada arkadaşlar. Bunu burada keserek ilmek sayımızı eski sayısına e, geri getiriyoruz. Evet bakın. İki ters, bir tane düz örmeden alıyoruz. İki ters, yine üç ilmeğimi örmeden şişime takıyorum. Hemen iki ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum. İki ilmeği arkaya, arkadaki tek ilmeği de öne alarak örüyorum. İki ilmeğimi de birlikte ördüm. Şimdi kenar iki, iki tane ters, bir tane kenar ilmeğimi ördüm. Evet, modelin beşinci sırasında bu şekilde yaptık sevgili hanımlar. Modelimizin altıncı ve son sırasındayız. Modelimizin altıncı ve son sırasında oldukça kolay. Bakın iki düz, kenar ilmeğinden sonra iki düz, iki ters. Modeli en başladığımız noktaya geri getirmiş olduk. Bakın şöyle iki ters, iki düz, bir ters, örmeden aldığımız ilmek ters, iki düz, iki ters, iki düz, örmeden aldığım ilmek ters, iki düz, iki ters, iki düz ve kenar ilmeği. Evet güzel hanımlar, ben sizlere şöyle bir model anlatmış oldum. Modelim hem güzel hem şık, harika bir model. Gerçekten hem kolay hem de çok güzel ve çok şık bir model. Evet, model ilerledikçe kendini gösteren bir model. Ee, ben lastik yapmadan modelimi yaptım. Ee, dilerseniz lastik yapmadan da modeli kurabilirsiniz. Dilerseniz lastik yaparak da modeli kurabilirsiniz sevgili hanımlar. Evet, şimdi bir modelimi yaptım. İkinci modelimi nasıl kuruyorum? Hemen onu da göstereyim hanımlar. Modelimizin sizlere kamera öncesinde yaptığım modelimi göstermek istiyorum. Evet, şimdi bir model bu şekildeydi. İkinci modelin şöyle ikinci modelden bir sıra birlikte yapalım. Nasıl yapılıyor görelim. Kenar ilmeğimi aldım.
İki tane ters örüyorum bakın. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters. Burada bakın iki tane düz ilmeğim var. İlk modelimi nasıl kurduysam ikinci modelimi de aynı şekilde kuruyorum. Şimdi iki tane düz ilmeğim var. Birincisini örüyorum, doluyorum, ikinci düz ilmeğimi örüyorum bakın. Tekrar iki ters. Arada bir düz ilmeğim var. Örmeden şişimi alıyorum. İki tane ters yapıyorum. Bakın yine iki tane düz ilmeğim var. Birincisini örüyorum. Bir doluyorum, ikincisini örüyorum. Tekrar iki tane ters ilmeğim var. Bakın arada bir düz ilmeğim var. Örmeden şişime takıyorum. İki tane ters ilmek yapıyorum. Yine iki tane düz, birincisini örüyorum. Doluyorum, ikinci düzümü örüyorum. İki tane ters ve kenar ilmeği. Arkada da ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Hemen tersini de yapalım. Kenar ilmeğimi yaptım. İki tane düz. Kenar ilmeğinden sonra iki tane düz. Şimdi burada iki tane e, düz ilmeğim vardı. Ön yüzde bir arttırma yaptığımız için üç tane ters ilmeğimiz oldu. Bakın bu şekilde iki düz, bir ters, ön yüzde bir ilmeği örmeden almıştık. Bir ters, iki düz, bir, iki, üç ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir, bir, iki, üç ters, üç ters, iki düz ve kenar ilmeği. Evet, ikinci modelimizin de Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde anlatımını yaptık. İnşallah anlaşılır olmuştur. Evet bakın şöyle modelimiz çıktı. İkinci modelimizin de nasıl kurulduğunu gösterdim. Bakın bu şekilde. Ee, ilk modelime bakaraktan nasıl yaptım sevgili hanımlar, ikinci modelimi devamını yapabilirsiniz. Oldukça kolay ve güzel, harika bir görüntüye sahip harika bir model. Evet, modelimin hemen ilerlemiş halinde sizlere bir göstereyim hanımlar. Evet, modelimiz on numara on yıldız bir model. Sizlerin de çok beğeneceğinizi düşündüğüm çok çok güzel bir model. Evet, BİM'den aldığım iplerle ördüm sevgili hanımlar. Ee, gerçekten benim çok, çok hoşuma gitti. Loveday'ın altın ilmek ipi. Bakın şöyle örgüsü ve dokusu muhteşem. Çok kibar düştü. İnce çıtı pıtı bir model düştü. Evet güzel hanımlar, arkası da bakın bu şekilde. Arkadan görünümü de. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte bu güzel modeli yapmışsınızdır. Harika bir model olduğunu düşünüyorum. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğenerek yaptığınızı düşünüyorum sevgili hanımlar. Evet, bir modelimizin daha sonuna geldik. Yepyeni örgü videolarında tekrar birlikte olalım istiyorum. En güzel örgü videolarında tekrar birlikte olmak üzere. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun sevgili hanımlar.
Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyorum. Abone olmak ücretsiz. Eğer zil butonuna da basarsanız benim yapmış olduğum tüm işlerden sevgili hanımlar ilk sizin haberiniz olur. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.